Alıştım artık. Alıştım her şeye. Alışıyor insan işte, hasretten ölmediğini gördüğünde, gidenin dönmediğini öğrendiğinde ve acının eşinden geçtiğinde alışıyor insan. Biliyorum, biliyorum çünkü yarının bugünden farklı olmayacağını, biliyorum yüreğimdeki boşluğun bir daha asla dolmayacağını, kimseyi onun yerine koyamayacağımı. Alışıyorum işte. Gidenin gittiğine, bitenin bittiğine. Ey gönlüm, boş yere harap etme kendini. Sustur artık yüreğinin sesini. Biliyorum, biliyorum böyle yaparsam daha fazla yorarım yüreğimi. Söndür gözümdeki Ferit, bir defa olsun söz dinle be yüreğim. Kuş gibi, kuş gibi çırpınma boş yere. Anla artık, anla artık seni sevmediğini. Anla ki bırak seni sevmeyenle geçirdiğin o güzel günleri düşünmeyi. Anla be yüreğim, anla.
Anladım artık. Sevmiyorsun beni. Kalbindeki yerimi gördüm. Hoşuna mı gitti? Söylesene. Benimle alay etmek hoşuna mı gitti? Ne yaptım ben sana? Yaram yarana merhem olsun istedim. Bu muydu sendeki sevgi? Böyle mi sevmiştin beni? Hani nerede? Yağmurun altında dans ederken titreyen kalbin? Hani nerede? Sevgiyle bakan gözlerin? Zor olacak biliyorum. Hiç geçmedi, geçmeyecek. Acı bitmiyor, acı dinmiyor. Ama insan acıyla yaşamayı da biliyor, öğreniyor. Ben de alışacağım, ben de alışıyorum da bak. Bir varmış, bir yokmuş olurum ben de. Ağlamak yok artık. Gözümde mağla bulmayana. Dudağım ne anlatabilir ki? Beklemek uzun bir yol, sabretmek ağır bir yük. Ve ömür dediğin birkaç saniyeliktir. Unutma.
Çünkü ben ömrüme sığdırmıştım hasretini, hasretini işte alışarak ömrüme sığdırmıştım. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Canbestekar Aziz Can, Aziz Can.